Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersi, Ünite 2, Sosyal Ağlar ve Sosyal Medya ile ilgili bir soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dijitalleşmenin hayatımıza ilişkin olarak olası artış sağladığı konulardan biri değildir? A. Kültürün standartlaşması, B. Kültürün anlamsız hale gelmesi, C. Kültürel kolaj, D. Kültürün hızsal yaygınlaşması, E. Kültürün görselleşmesi. Dijitalleşmenin hayatımıza ilişkin olarak olası artış sağladığı konulardan biri kültürün standartlaşması ve farklılaşmasıdır. Bir diğeri ise kültürel kolajdır. Kültürün hızsal yaygınlaşması ve kültürün görselleşmesi de dijitalleşmenin hayatımıza ilişkin olarak olası artış sağladığı konulardandır. Bunların dışında kültürün parçalı yapılara bölünmesi ve yüksek miktarda kültür de değinilebilecek diğer temel maddelerdir. B şıkkı kültürün anlamsız hale gelmesi ise bu konulardan biri değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.